Nerede bizim makas ya? Önce biraz kaşlara üzerinden rötuş atalım. Dostlarım, gördüğünüz gibi evde kaldığımız süre içinde ne yapıyorsak sizlerle birlikte yapmaya özen gösteriyorum. Tüzel bir kişilik olarak. Hem tüzel hem güzel bir kişilik olarak önce kabalarını alacağız biliyorsunuz. Yukarıda manyak bir komşu olduğu için şimdi oradan ses gelir, bir şey olur. Herif gene bize küfrü basar biliyorsunuz önceki vukuatımızı bu konuda. Gerçi bizim vukuatımız değil ama. Hani şimdi evde kalırken şuursuzlar bilirsiniz delirmeye daha müsaitlerdir. O bakımdan yani. Açı iyi mi? İdare eder gibi yani, bilemiyorum. Biraz daha hafif bir dikelmek ister misiniz? Hemen yaparım kardeşim, hiç sorun değil. Şimdi birlikte güzel bir pazartesi gününde sizinle birlikte akşam tıraşı olacağız kardeşim. Sesimi çok yükseltmiyorum biliyorsunuz. Başımız belaya girmesin çünkü korona buranı oranı. Herkes evde kalırken delirmeye daha müsait. Bilhassa bizim toplumumuzda. Onun için bu sesle idare etmenizi sizlerden yüksek müsaadenizi rica mahiyetinde sunuyorum kardeşim. Aa, şimdi vallahi kameranın namusu her şeyi gitti. Her bir boku gitti kameranın sizin sayenizde. Pardon ya, sizin için. Şimdi kalan kaşın esas rotasını, rötuşların cımbız işini ve daha detaylı makas düzeltmesini hanımefendiye bırakıyoruz. O onu yarın yapar. Gündüz gözüyle, gündüz gözü. Şimdi akşam akşam bir dalarsa böyle kel kaş yapar adamı ama ya.
Ya kardeşim ya. Benim tıraş köpüğüm nerede ya? Anlamıyorum ki. Daha fazla, benden fazla tıraş olup da bu evde ne yapacaklar? Herkesin benden çok kılım var kardeşim ya. En kıllı benim kardeşim. Görmüyor musun göğsümü? Şimdi ne yaptık? Tıraş köpüğü sürüyorsun. Ee, binadaki o manyak komşu bir bok demesin diye şerefsizim sesimi kıstım sizler için. Sizler için efendi oldum. Sizler için her anımı internete sundum. Ancak dostlarım gerçekten bir uyarı yaptım. O son Evde Kal Komedisi isimli kısacık videoma üç dakikalık. Orada bir uyarı yorum yaptım. O yorumu lütfen önemli okuyun, sizden bunu rica ediyorum. Bunu sizden rica ediyorum. Çünkü hayat, inanın bana, tek yönlü gidiş değildir. Bizim toplumumuzu maalesef siyahla beyaz arasında seçim yapmaya zorladılar. Ah. Çift bıçak tercih edilir. Şimdi gözlüğü takıyoruz. Detaylı bir tıraş olabilmesi için. Siyahla beyaz arasında sizleri seçim yapmaya motive ettiler, yönlendirdiler. Böylece bazı insanlar toplumu yönetmek ve yöneltmek istediklerinde sizleri siyah ve beyaz arasındaki acımasız ayrım noktasında seçim yapmaya zorlayarak kendilerine prim çıkarmayı amaçladılar ve gördüğüm kadarıyla bunu da başardılar. Sana demedim mi, sana demedim mi? Kendini bir hiçlikte, bir boşlukta bulacaksın demedim mi? Bu seferki kolay bir tıraş olacak. Sevgili eşimin yaptığı köy meydanındaki tıraş gibi zorlu bir tıraş olmuyor. Çünkü fazla uzamasına fırsat vermeden tekrar daldık gördüğünüz gibi sakallara. Oh, haşır haşır bak bak bak. Bir numara zımpara giriyorsun gibi oldu. Karç kurç karç kurç.
Ama bilhassa evde kalan erkeklerin evde kalma karantina dönemleri boyunca yüzlerindeki bu zımpara etkisi yaratan sakalları sık kesmelerini öneririm. Çünkü biliyorsunuz evde kalma süremiz arttıkça seksüel dürtülerimiz de daha fazla yerinde durmaktan ve yiyip içmekten kabarıyor. Ve dolayısıyla karını öpüp koklayacaksın falan, kardeşim yazık değil mi? Onların ipek gibi tenleri var. Her öptüğünde ay diyecek, her öptüğünde ay diyecek, çizildi. Çizme. Karının cildini çizme. Evde kal, adam gibi tıraşını yap. Herhalde bu sesimiz gitmiyor lavuğa. Bu arada gerçekten dostlarım, bırakalım şimdi geyiği de, bu virüs galiba şovuna daha yeni başlamış diyorlar, öyle mi? Öyleyse öyle. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Eğer toplumda aradığını bulacaksa ve bilinçaltları savunmasız bırakılmışsa bireylerin birçoğu bu virüse ve bu titreşimlere, bu frekans ayarına kurban gidecek. Birazdan bir tur daha gideceğiz üstünden. Bıyıkları genelde önce sakalı alır, sonraya bırakırım. Favoriler. Kral ya. Elvis Presley bok yesin. Tıraş gaz yaptı. <coughs> Şaka lan, az önce yemek yedik. Buradan Fransa'da Nebi kardeşimize selam olsun. Emir Şahin'e selam olsun. Turgut Er Yılmaz'a selam olsun. Afra Gök'e selam olsun. Selim dostuma selam olsun, kardeşime.
Hayatla her şeye rağmen mücadele eden, evlatlarından ve yuvasından emeğini esirgemeyen Halil dostuma selam olsun. Kanalıma çok selam olsun ama onlar hala çoğu siyahla beyaz arasında ki bir bilinçte var olan insanlar olduğu için üzülüyorum. Bir geyik çekiyoruz, bir komedi yapıyoruz. Sadece kanalımdan o coşkuyu geri dönüşü alayım diye çılgınlıklar yapıyorum. İlle benim ciddi konuşmamı bekleyecek kadar siyahla beyaz arasında kaldıkları için kanalımdakilerin bazılarına, belki çoğuna üzülüyorum. Beni dinleyin dostlarım. Ben boşuna söylemem. Yüzümü çalkalayayım geliyorum. Yani bak bu tıraşı da yuva için, yuva sağlığı için eşimin onunla aşk yaşarken orasını burasını zımpara gibi çizmemek için yapıyorum. Yani erkek adam yapması gereken başa geldiğinde yapacak. Mesela ben şimdi geğirdim. Bizim toplum siyahla beyaz arasındaki barbar seçim noktaları arasında çoğu kalmış ya. Şimdi eminim ciddi bir konuşma arasında geğiriyorum diye oraya unlike'ı çakanlar olacaktır. Çakın anasını satayım. Bak gerektiğinde atıkları da kenefe dökmeyi biliriz. Ee, duydun mu? Kenefin sesini duydun mu? Şu an insanlığa da biliyorsunuz belli bir titreşime yükselmeyip üretime katkıda bulunamayacak olan, kullanım süresi dolmuş olan insanlığın bazı üyelerine de aynı şekilde atık muamelesi yapıldığının farkında mısınız? Ee, koronayı moronayı atık muhabbetini bırakın da burun kıllarım Tarzan'ın koltuk altı kılları gibi olmuş lan. Onları kim alacak? Lan eşime de burun kıllarımı aldırayım mı acaba ya? Bana bir şey deyin.
Heh, tıraş başarılı. Nereden anladık? Şurada. Bak. Şurada ilk kanama oldu. Demek ki erkek gibi tıraş oluyoruz. Erkek gerektiğinde yüzünü de keser. Sevdikleri için kanını şırıngayla akıtıp onları kanıyla da besler kardeşim. Ee. Oo. Birkaç kan belirtisi daha olmaya başladı. Bak şuraya görüyorsun, şuraya. Görüyor musun? Atık muamelesi yaptırtmayın kendinize. Bak bak burada kanadı bak. Bak bu güzel kanadı bak. Harbi yalnız burun kıllarım var ya, Tarzan'ın koltuk altı kıllarına denk, şu hale bak bak. Tıraş bitsin dağılırız ya. Biz bize takılıyoruz. Eşim de bir yandan içeride. <clears throat> Benden izin aldı. Kocacığım dedi, ben de ses kayıtlarımı yapayım bu arada dedi. Tabii dedim, git yap dedim. Ama ben geldiğimde, tıraş bittiğinde hazır ol da beni film seansımız için bekleyeceksin dedim. Tabii kocacığım dedi. Ya iyilik yaparsan iyilik bulursun. Ya dostlar, suratı da fazla mı kestik ne? Abi ne yapıyorsun, suratını derisini yüzdün diyeceğinizi görür gibiyim şu an ama biraz fazla kestik galiba ya. Neyse ya, boş ver. Akmamış kanımızın sadakası olsun değil mi? Kan yenilenmesi iyidir, kan tazelenmesi iyidir ya. Ne olacak ya? Enseyi de artık ama hanımı aldıracağız herhalde. Ben kazımayı seviyorum ya. Ne yapayım, rahat edemiyorum kardeşim. Mesela alt tarafta kanamamış yerler kalmış. Ne yapalım, bir tur daha geçelim. Yok lan, şaka yapıyorum. Hakikaten hazır yapmışken tam yapalım. Biraz kanar, kolonyayı basarız ya. Malum bu ara hepimizde kolonya depomsu var. Hmm.
Ulan tıraş ki sine ki. Biz ne bokluklar görmüş, ne çileler çekmiş, ne kesikleri yapmış kendine adamız. Bu benim en temiz halim kardeşim. Hayat yollarında bu çılgın ruhla neler yaptım bir bilseniz. Ama biliyor musunuz, canavarların da çocuğu olur. Büyüdü o şimdi. Sevgili annesiyle annesinin sıcak kanatları altında devam ediyor hayata. Bakayım. Şimdi burun kıllarına nereden girsek? Şu hale bak ya. Koltuk altı lan. Şuradan biraz girelim. Kabasını alalım. Ötesini berisini hanıma bırakalım. Yok abi, bir de burun derisini kesmek de hiç bana rentable gelmedi yani. Burnun ucunu kesersek. Sana demedim mi? Sana demedim mi? Öylece bok yemeden kalıvereceksin, sana demedim mi? İdare eder. Güzel oldum değil mi? Bak şimdi. Bana abi çok yaşlanmışsın diyenler şimdi ne düşünüyorsunuz kardeşim? Hadi gelin sizin için bir de gitmeden, veda etmeden bir burun kılı operasyonu yapalım da gözlüksüz burnu kesme riskim var kardeşim. Bak. Abi bu, bu bıçak diyorum. Ah, çekti lan burun kılımı. Biraz kestik ama biz bu işi yarına erbabına bıraksak daha iyi olacak galiba, değil mi? Herkes kendi çöplüğünde boru öttürür, değil mi? Yani burun kılı kesme işi bize gelmiyor. Ne biçim makas bu ya? Ay götüne koyayım.
Yarın söyleyeyim de şu makasın güzel pahalılarından alsın bizimki. Bu ne kardeşim, biz ucuz adam mıyız? Kör makas kullanacak kadar ucuz adam mıyız biz kardeşim? Bir tane daha almış. Bak bir tane burada var. Kaç tane almış lan bizimki? Allah. Abi yemin ederim size göstereyim diye burnumu alacağım ucundan ha. Biraz aldık gibi ya. Durun hemen gitmeyin. Biraz daha alalım. Ondan sonra gidin. İşiniz mi var kardeşim? Oturun işte. Oturun tıraş izleyin. Erkek tıraşı izleyin. Daha iyi değil mi? İşte böyle kardeşim. Hadi yüzümüzü yıkayalım da herkes evinde kalarak neşelenmeye devam etsin. Birazdan veda ederiz. Canlarım benim ya. Bismillah. Neşe saçan ışıklı objeniz yine sizlerle. Hepinize iyi günler dilerim dostlarım. Bakmayın sizin bir kısmınızı eleştiriyorum videolara verdiğiniz beğen ve beğenmeme tepkilerinden dolayı ama inanın sizi önemsemesem sizi eleştirmezdim. Umursamazdım giderdim. Hiç bunu burada konuşmazdım bile. Ben sizden gerçekleri saklamayacak kadar samimi bir ruhum. Başınıza gelecek en güzel, en neşeli, en masum şeylerden biriyim. Ben bir vakayım, ben bir vukuatım. Hayatınızdaki en hayırlı vukuatlardan biriyim. Haydi görüşmek üzere, sizi seviyorum.